Deniz Gezmiş'in kardeşi Hamdi Gezmiş, annesinin Deniz'in idamını öğrendiğinde duyduğu büyük acıyı şöyle anlatmıştı. beş Mayıs Cuma günü yine okula gitmişti annem. Sabahçıydı. Sıkı yönetim vardı. İzin almak kolay değildi. Okulda müdürü, siz gidin hocam demiş, İzin vermişler. Beşini altısına bağlayan gece evde baş başaydık. Oturduk radyonun başına, bekledik sabaha kadar. Belki T R T vermez diye bir yandan Moskova radyosunun Türkçe yayınını dinliyordum, yok haber yok. Uzanmıştık, arada dalıyorduk. Sonradan söyledi annem, infazın yapıldığı saatlerde gece iki civarında sıçrayarak uyanmış. Bir an içimden bir şeyler koptu diye anlattı. Sabah oldu. Yedi ajansında ilk haber olarak verdi. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan bu sabaha karşı idam edildiler. Annem arka odadaydı. Anne bak, haberlerde bir şey diyor dedim. Duydu, feryadı kopardı. Yere attı kendini, bağırmaya başladı. Gitti oğlum Deniz'im diye ağlıyordu. Korkunç bir üzüntüydü. Teselli etmeye çalıştım ama ben de ağlıyordum. Ağlaştık ana oğul. Sonra akrabalar yetişti. Acıyı paylaştı. O zamanlar cumartesileri yarım gün olurdu. Annem o haldeyken Nural yengemi okula yolladı. O gün gelemeyeceğini bildirdi. Akşam babamla Bora abim otobüsle geldiler. Kalabalık dağılınca aile baş başa kaldık. Bir müddet konuşmadık, sadece ağladık. Sonra gece sakinleşince anlattılar. Annem gördün mü çocuğumu diye sordu. Gördüm, sarıldım dedi babam. Nasıldı? Boynunda bir morarmışlık vardı. İp izi, günlerce ağladı annem, günlerce ağladı.